Selam arkadaşlar. Bugün günün ikinci videosunu çektik ve video bayağı iyi abi, bayağı bayağı iyi oldu. Hayatımın en iyi oyunu diyebilirim. on bir leşle çok güzel bir hasar verdim ve takımların içinden geçtim. Pochinki de bu arada karıştı. Şimdi iyi seyirler. Fazla bilgi vermiyorum. Videoyu da beğenin. Çok güzel bir maç oldu. Beğen. Evet arkadaşlar, şu anda maçımız başladı. Şöyle bir kameramız da gelsin. Evet arkadaşlar, şu anda günün ikinci videosuyla karşınızdayım. Ve Pochinki'ye atladık. Ortalık karışsın o zaman. <clears throat> Bu sefer birinci olacağım abi. İnanıyorum. Bu biraz bana şans getirecek gibi. Birinci olursak bir on yedi like gelir mi? Bence gelir. Bence gelir. Tabanca mı? Şu an hiç sırası değil. Pochinki abi burası. Ah. U M P ile A K mi? Tamam. Ver bana U M P, A K ver. Bana bunları ver abi. Tamam. İlk kurbanın sesini duydum abi. Atıyorum hile bombasını. Neredesin? Hadi geçmiş olsun, gördüm. Çaktırmıyorum. Ya bot. Adam belledim seni ya. Gerçi <laughs> botlar da adam arkadaşlar. Adam yani şey bakımından adam. Oyun bakımından. Aman neyse ne işte. Kafam karıştı. İşte yapay adam abi. Yapay zeka. Normal adamlar yapmış. Gerçek oyuncu değil. Tabi gerçek oyuncular da var ama çoğu gerçek oyuncu. Oyunun çoğu gerçek oyuncu. Çeyir, çeyreği bot yani. Oyunun e, ilk onuna girerseniz hiç bot, hiç bot kalmıyor. İlk ona girerseniz direkt hepsi gerçek oyuncu. İlk ona girene kadar hepsi Geçmiş olsun kardeş, gördüm. Lan. Dur, niye gitti? Göz gitti. Dur bir dakika. Kaybetmem çatıda. Kardeş seni kaybetmem bu arada. Sen çatı, çatıda ne ararsın? Bir dakika. Güzel bir vuruşum var bu arada. Hop. Hop. Kardeş mermi değiştiriyordun. Gördüm ama yapacak bir şey yok. Buraya kadarmış. Takım arkadaşlarına da buradan selam söyle. Bu arada arkadaşlar tekli giriyordum sürekli. Bugün değişik olsun dedim. Belki bir takım bu takımla belki bir yaparız dedim. Böylesine klasik bir bir takımla girdim. Dörtlü bir takımla girdim. İnşallah birinci oluruz ya. Ben inanıyorum. Bu Pochinki'yi atladık ve şu ana kadar ölmedim ya. Ben başka bir şey demiyorum. Evet. <clears throat> Şu an Instagram'dan Barış yazıyor ve hiç müsait değilim Barış, birazdan. Hiç müsait değilim. Oha, Pochinki temiz değil. Temizleyelim dayısı. Bot muymuş bu da? Oğlum ölsene. Zombi zombi. Zombi bot. Adam ölümsüz çıktı arkadaş. Kafasına bir sürü headshot yedi. M yedi yüzü alacağım. Gerçi mermisini aldım. U M P de güzel. Bir M dört falan bulursam çok güzel olacak ya. Elimde U M P ile geziyorum abi. üç leş. Bir on leşe, on leşe tamamlarım diye düşünüyorum. Umarım yaparız. Güzel bir hasar, güzel bir leş yaparız. Zaten videonun başında ne dediysem o olacak. Biliyorsunuz artık videoların başını söylüyorum. Şu kadar leş falan oldu. Şu kadar hasar falan yaptık diye. Eğer güzel maç olduysa güzel maç oldu diyorum. Size sabahçı videoda da öyle demiştim. Eğer sabahçı video pek güzel değil olmadı. Ama bu videoyu çok güzel yapmaya çalışacağım. Videonun başında ne dediysem o olacak videoda. Bu arada oyun sesi geliyor mu? Bana çok az geliyor çünkü ben tabletin sesine tabletin sesi bayağı bir şey yüksek çıktığı için ona alışmışım. Hiç böyle kısık sesle falan oynayamıyorum. Ama sırf o videoyu düzgün çekebilmek için, sizin doğru düzgün duymanız için mecbur böyle yapacağız arkadaşlar. Bu kadar şey. Aha. Neredesin? Bu da mı bot? Gel gel buraya gel. Aşağı in aşağı. Ben oraya getirme.
Bak bu akıllı çıktı. Aşağı in dedim, aşağı in. Zeki bot. M on altıyı almayacağım. Lan indir indir lan. U M P'yi alsaydım da boş ver. M on altı ile devam. Devam abi M on altı ile. Ya M yedi yüzde bunu değişeceğim ya. Dürbün de veriyor çünkü. üç, üç, üç x bana. Aha drop. Bir bir Groza ya da A V M çıkarsa çok güzel olur. Bir Groza ya da A V M verirsin ya. Şöyle Pochinki'yi de temizliyoruz. Çok güzel gidiyoruz bak. Çok güzel bir video oluyor arkadaşlar. Red Zone. İnşallah Red Zone düşmez. Sesi biraz açayım mı arkadaşlar? Sesi çok az bir açtım. Geri mi kıssam? Pek emin değilim ya. Elimden gelen bu kadar. Yapacak bir şey yok. Biraz idare edelim arkadaşlar. Oyunun sesi az mı geliyor? Çok mu geliyor? Benim sesim mi çok geliyor? Hiç böyle videolarda videoları da çok az izliyorum. O yüzden hiç fark etmiyorum. Şu drop'u da bir sisleyelim. Sizi de tam... Oy! Sen var ya. Şaka yapıyorsun değil mi? E bunlar nane yedi. Bu takımlar bu bu takım nane yedi. Yani bu takım dediğim bu takımlar. Bunlar cidden nane yedi, ben bir şey değil mi? Şunları at abi. Abi bu ikili var ya, Livik'te muhteşem. Livik'te benim hayatım hayatım. İnşallah normal bu Erangel haritasında da işime yarar. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. otuz bir Mart galiba otuz bir Mart'ta çok güzel bir etkinlik gelecek. Godzilla versus Kong arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, Kartal var yoldaş diye. Kartal mı artık e, bilmiyorum. Bir tane kuş var. Ve iki tane yoldaş geliyor arkadaşlar. Bir Godzilla bir de Kong diye bir yoldaş geliyor. Şu adam mı? Değilmiş. Godzilla ve Kong'un e, böyle oyuncak hali abi. Yoldaş işte. Bildiğin böyle Kong maymun, maymun şeklinde bir yoldaş gelecek. Böyle Godzilla Çok güzel yedin. Şunu da ye. Oy. Aramızda değil. Arkadaşlar kusura bakmayın ama sürekli oda değiştiriyorum. Niye? Çünkü ev hali. Bir yerden bir yere geçebiliyoruz. Red Zone hiç sırası değil bak şu anda gerçekten bak. Böyle hile bombasını da atıyorum. Ortalık cidden karışacak bir şey değil mi? Aha ça. Evde biri var, karşıda biri var. Lan. Lan kolu bozuldu bir dakika. Ölüyordum anasını satayım ya. Gözlerim bu arada büyük. <laughs> Niye büyütüyorum? Hastayım abi, ben büyütmüyorum. Kendi kendine büyüyor. Al şunu. Hadi be. Lan bot dur dur. Hiç sırası değil. Geri zekalı dur. Bir üç seviye kask bulmuş ya. Nereden buldun sen onu? Aha gördüm. Evde. Mavi ev. Şu an tam karşıda. Atladı. Bitirme bitirme. Al şunu. Yersin. Tut şunu. Hop. Muhteşemsin. Ben böyle bir A S'yi böyle bir şey görmedim. Muhteşemdin. Şu an ortalık sakin. Artık değil. Oğlum dört numara nasıl ses yapıyor? Aha. Araba geliyor. Bu arada gidiyor. Araba gidiyor. Abi çok böyle kameranın önüne gözlerimi böyle yapıyorum ya. Deli zannediyorsunuz değil mi? <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Bir videoyu dondurayım. Şu an sesim biraz yankı yapacak. Şimdiden söyleyeyim. Hatta şu an yankı yapıyor. Abi maç çok güzel ilerliyor. Aha, araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor. Araba gidiyor. Geliyor mu? Gidiyor doğru. Lan buggy'nin demiri. Hay başlayayım buggy'nin demirine ya. Sırası mı abi? Hayır, dört numarayı bitirmezler inşallah. Oğlum bu arada dört numara bayağı iyi oynadı lan. Şimdiye kadar bayağı iyi dayandı. Helal olsun. Ne var bunda? Kardeş sen hepsini notlayıksın. M dördü alsam mı? Mermi sıkıntısı yaşar mıyım? Hem de ne biçim yaşarım. Geç abi, öbür silaha geç. Dur, D P nerede? Hı. Al D P'yi geri al. Oğlum on üç, on üç şarjörle ben ne yapacağım M dörtte? D P daha çok şey yapar onun yerine. <clears throat> Biraz burada yavaş konuşayım. Sizin bayağı bir yankı yapıyor. Lan.
dört numara hiç kusura bakma kardeş, bu hasarı hasarları sana salamam çünkü videodayım. Güzel bir hasar yapmalıyım. Leş değilse bile bir hasar yapayım, güzel bir hasar kasayım. Lan bot sen de yere mi yattın? Kardeş bitirdim bitirdim, sen gelene kadar oho bitti adam. Adam kalmadı. Of of. Çok güzel gidiyoruz. Abi ortalık gene karıştı, bir dakika. Lan hala Pochinki'deyim lan. Abi şaka gibi. Daha Pochinki. Şimdiye kadar. Lan. Abi Pochinki'ye bak lan, ben böyle bir şey görmedim. Pochinki karıştı. Abi çok güzel bir video oluyor. Çok güzel bir maç oluyor. Bir, bir videoyu beğenin abi. Çok güzel bir video oldu. Ne olur bakın. Arkadaşlar yapmayın. Bu videoyu, bu video dislike falan hak etmiyor. Hiçbir şey hak etmiyor. Ulan var ya sekiz leş on leşe tamamlarım iki leş daha varsam. Çok güzel gidiyor abi. Çok güzel gidiyor. Böyle devam edelim. Çok güzel gidiyor. Bot mu sıktı? Bot sıktı. Yok bot değil. Çatışıyorlar resmen. Lan alan, alan. Yapma. Abi sırası değil ya. dört numara. Kardeş seni bırakmalıyım. Alan geliyor. Sende demek bir kit vardır. Gelmediğine göre. Evet şu an alandan çıktık arkadaşlar. dört numara arabayı sürüyor. Bu dört numarayla güzel bir takım olduk ha. Adamların içinden geçtik. Adamlar dediğim takımların içinden geçtik abi. Bu dört numarayla güzel bir video gelsin mi? Bence gelir. Ya da gelmez mi bilmiyorum ama kendine bir soracağım. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Oğlum oyunda pro var. Abi. Adamın U C'si var. Kıyafeti gördü mü kıyafeti? Adam on sekizinci sezonun kıyafetini almış. Daha gidiyor gidiyor gidiyor. Arabayla gidiyor. Abi çok güzel maç dönüyor şu an. Lan yavaş sür.
Yavaş sür be hayvan. Yavaş sür. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu videonun şu anki şu anki dakikası bile çok güzel bir like hak etti abi. Bir like'larınızı yapıştırın. Ben böyle bir maç görmedim hayatımda, yemin ederim. sekiz leş oldu. Ve birincilikle de birinciliği ben yapacağım. Bunlara bırakmayacağım. Bu da size sözüm olsun, hadi bakayım. Eğer sözümde durursam abi, sakın videoyu ileri ileri sarmayın. Sözümde durursam videoya yirmi like geliyor, tamam mı? Eğer sözümde durursam bu videoya yirmi like geliyor. Sen bir yat aşağı. Çok ses yaptı. Hayır tamam, bot olsan tamam diyeceğim. Bot da değil abi, salak gibi oynuyor. İleri drop düşmüş, çok uzak. Buradan hiç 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 kimseyi indiremem. Ama yine de bir işaret atayım. Oğlum ben buradayım. Ama adamları göremiyorum. Bu nasıl iş? Of, çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Nazar değmez inşallah. Hile bombasını da attım içeri. Hadi bakayım. Araba mı geliyor, uçak mı? Uçak uçak, tamam. Yok yok, arabanın sırası değil kardeş, inin. Arabadan in. Oğlum arabadan in lan. Sırası değil. Abi şu an çok güzel gidiyoruz. Lütfen bir aksilik çıkmasın. Son on kişi. Bizim takımı saymazsak on kişi kaldı. Hani ilk ona girdik. Ama yeter mi? Yetmez arkadaşlar. Bu video birincilikle taçlandıracak. Ah, en sevdiğim çatışma. Yat lan aşağı. Buraya kadarmış dostum. Yapacak bir şey yok. Kadarın. Lan bot bir durdur. Bu ilk ona girdi, botlar yoktu. Yalnız bayağı bir Bayağı bir squad dönüyor. Abi Pochinki'den School'a acayip giriştik var ya. Takımlar yok ettik. Aman artık ilk ona girdik. Bir de birincilik gelirse çok güzel olacak. Bu video biraz uzun oldu. yirmi dakika falan oldu arkadaşlar. yirmi beş dakika falan. Yok lan, yirmi dakika oldu herhalde değil mi? Evet evet. Ben drop'u işaretledim. Abi drop'a gelen olmaz diyorum ama bizim takım çok ses yapıyor ya. Beni tarıyorlar şu anda. Bizim takım niye beni tarıyor? Aha ileride çatışıyorlar. İndirdi mi? Çok güzel indirdiler. Abi çok güzel gidiyor, çok güzel gidiyor. Abi. Şu an var ya, elim ayağım titriyor abi. Oynayamıyorum. Elim ayağım titriyor. Aha. A V M mermisi mi? Ay. Ölmeyeyim abi, ne olur bitirmeyin beni. Kurban olayım. Şu an çok salak. Yeter. Bu kadar. Yatın lan aşağı. Bu kadar da abi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Birincilikle taçlandıracağım demiştim. Ben bu takıma bırakmam dedim birinciliği. Ben sözümde durdum. Siz de sözünüzde durun arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like gelsin ne olur. yirmi like gelir. En, en az bir yirmi like hak ediyor. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz abi. Platin kademe yaparım inşallah. Hadi ilerle. Nice. Görüşürüz. Çok güzel bir maç oldu.